Evet, motora benzini fullledik. Şimdi bir top speed deneyelim bakalım kaç yapacak. Aslan parçası. Aldım alalı dört yüz kırk altı kilometre yapmışım. Ee, daha top speed'i yapmadım, denemedim. Ama şimdi bir denemek istiyorum. Tahminimce seksen beş doksan o civarları göreceğim. Belki yüzü zorlar mı bilmiyorum ya da motor açılması mı gerekiyor onu da bilmiyorum. Işığımız yandı. Geçmeden çekelim, tutalım yolumuzu. Top speed'i deneyelim. Evet, top speed'i denedik. Hani daha gitsem giderim de dükkana geçmem lazım. seksen seksen iki o civarda şu an. Motor daha yeni açıldı mı açılmadı mı ee, tartışılır. Galiba bunların şeyi bu kadar. Ama şimdi ben Dio da sürdüm. Dio yüz onluk olmasına rağmen ne bileyim sekseni çok rahat görüyordu. Şimdi bu motor yüz yirmi beşlik motor. Ben bunun yüz göreceğini düşünüyordum. yüzü göremedim. Olsun. Ama motordan memnunum. Motor çok güzel. Seri yani hızlı. Bir de yağmurlu havalarda e, freni dikkatli kullanmak lazım ve motoru yatırmamak lazım. Eğer yatırırsanız siz de yatarsınız. Diyeceklerim bu kadar.